Acaba yeni rüzgar topuyla yapabileceklerimizin sınırı var mı? Ya da rengarenk bir köpek zırhı yapabilir miyim? Peki ya yeni gelecek Trial Chambers'ta gerçekten gizli bir oda mı var? Bugün bu gibi soruların cevabını öğreneceğiz. Karşınızda Minecraft 1.21'in a efsanesini test ediyorum. Fakat videoya geçmeden önce biliyorsunuz ki 400 bin kanalım çalındı ve bu beni gerçekten çok üzdü. Tekrardan 400 bin aboneye ulaşmam için abone olursan beni çok mutlu edersin. Bildirimleri de açarsan yeni videolardan ilk sen haberdar olabilirsin. Ayrıca video hoşuna giderse aşağıdaki beğeni tuşuna basarak beni mutlu edebilirsin. Yorumlara rüzgar ile ilgili yorum yazan herkesin yorumuna kalp atıyorum. İyi seyirler. Görünüşe göre Minecraft'ta zamanı dondurabilirsin. Şimdi eğer çete maç slash tick, boşluk freeze yazarsam. Ve evet oyun dondu gerçekten de. Peki oyun donmuşken böyle oklar atarsam ne olur? Şu an etrafına bayağı bir ok dizdim ve şimdi slash tick, unfreeze yazarsak. Oha! Oha! Bu gerçekten çok havalıydı. Ve evet bu efsanemiz doğruymuş. Görünüşe göre bu oyuna yeni eklenen rüzgar topu eşyası sayesinde roket zıplaması yapabiliyormuşuz. Bakıyoruz. Evet gerçekten de doğruymuş ve ne kadar yükseğe çıktı. Ve bir efsaneye göre bu rüzgar topuyla 8 bloğa kadar çıkabiliyormuşuz. Oo gerçekten de çıkmayı başardım bu arada. 8 blok biraz fazla değil mi? Bu şu ana kadar Minecraft'a eklenmiş en iyi eşya olabilir. Acaba köpeğimizin üzerinde zırh varken TNT'den hayatta kalabilir mi? Yani bunu öğrenmenin tek bir yolu var ama üzgünüm. Umarım hayatta kalır. Lütfen ölme, lütfen ölme, lütfen ölme. Evet gerçekten de işe yarıyor Bu köpek zırhları baya iyi olmuş Görünüşe göre bu oyuna yeni eklenen mobumuz Breeze'in saldırısını yumruk ile ona geri yollayabiliyormuşuz Hadi bunu bir test edelim Evet gönder hop Evet gerçekten de işe yarıyor Bununla sabaha kadar bu bumerang oynayabilirim böyle Baya eğlenceli aslında Görünüşe göre yay ve ok ile bu çömlekleri kırabiliyormuşuz Bakalım bu efsanemiz doğru mu Evet gerçekten de bu efsanemiz doğruymuş Ama peki ya acaba bu havai fişekler çömlekleri kırabilir mi Hemen test ediyoruz ve Evet bu da gerçekten kırabiliyor Bir dakika bir dakika Çok fena bir şey denemem lazım Eğer çömleklerden bu şekilde bir kule yaparsam acaba hepsini kırabilir mi Eğer bu olursa gerçekten harika olacak Deniyorum Evet gerçekten de doğru. Oha çok iyiydi. Acaba bu yeni gelen rüzgar topu ile clutch yapabilir mi Sanırım bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Deniyorum ve tak. Oh gerçekten de yapabiliyoruz. Oha yatta kaldım. Bu eşya gerçekten çok iyi ya. Görünüşe göre armadillolar yakınına geldiğiniz zaman yuvarlanıp top haline geliyorlarmış. Bakalım doğru mu? Evet gerçekten de doğru. Sanırım sizden çok korkuyorlar. Peki ya bu top halindeyken acaba hasar mı? Yani bunu test etmek istemezdim ama üzgünüm. Evet hasar yiyorlar. Maalesef bu efsanemiz yanlış. Görünüşe göre bu yeni bobumuz Breeze. Ona ok attığımız zaman okları saptırıyormuş. Bakalım bu efsanemiz doğru mu? Hemen bir tane okumu fırlatıyorum. Aa bana geri çekti. Bir dakika ne? Oha beni öldürecek neredeyse. Tam, bu mob sandığımdan biraz daha tehlikeli ve sinir bozucu olabilir. Görünüşe göre Minecraft'ta yarasalar artık yeni bir dokuya sahipmiş. Hemen test ediyoruz. Ve evet gerçekten de doğru. Bunu daha rahat görebilmemiz için şöyle bir cam fanusa kapattım. Ve gerçekten de çok tatlı duruyorlar. Açıkçası ben önceki halinden daha çok beğendim. Siz beğendiniz. Mi? Eğer bu yeni babamız Breeze'in saldırısı mumları gelirse mumları söndürür mü? Hadi bunu bir test edelim. Geliyor. Söndü mü? Oha gerçekten de söndü. Bu efsanemiz doğru ki çok da mantıklı aslında. Sonuçta rüzgar fırlatıyor. Peki ya mumları söndürebiliyorsa acaba ateşi de söndürebilir mi? Hadi saldır artık. Bir dakika. Ah söndüremiyor. Bu efsanemiz maalesef yanlış ki çok saçma aslında söndürebilmesi lazım. Peki ya, acaba Redstone'u aktifleştirebilir mi? Evet gerçekten de aktifleştirebiliyor. Bunu aslında çok havalı sistemlerde kullanabiliriz. Bu yeni eklenen trial chamber'ın içinde gizli bir oda var. Şimdi eğer ben bu ağaçlı yeri bulup buradan aşağı inersem ardından buradaki bloğu kırarsam gerçekten de doğru. Burada gizli bir odamız var ve sandıktan da güzel şeyler çıkabiliyor. Zehir okumuz, iki zümrütümüz ve bir tane de kalkanımız oldu. Fakat şunu unutmayın bu yeni eklenen trial chamber'slar her yerde farklı bir şekilde ortaya çıkıyor. Yani sizinkinde olmazsa şaşırmayın başka bir tanesini bulmaya çalışın. Görünüşe göre artık iksirli bir ok attığınız zaman efektleri duruyormuş. Bakın bakalım bu efsanemiz doğru mu? Evet bu efsanemiz doğru baksanıza efektleri hala duruyor ve partikülleri havaya doğru uçuyor. Görünüşe göre fırlatıcı ile köpeğinize zırhını giydirebiliyormuşsunuz. Bakalım doğru mu? Tamamdır kurt zırhını buraya koyuyorum ve... Hayır, maalesef giydiremiyorsunuz. Görünüşe göre Minecraft'ın bu giriş menüsündeki şuradaki sarı yazıları kapatabiliyormuşsunuz. Buradan ayarlara giriyoruz. Erişilebilirlik ayarları ve ardından alttaki, log altındaki metinleri gizli, açık hale getiriyorsunuz ve doğru, efsanemiz doğru. Gerçekten de kapatabiliyormuşuz. Görünüşe göre çömlekler bir istek eşya tutabiliyormuş. Hadi bunu bir test edelim. Ee, pardon, yanlış vazo. Tamamdır, doğru vazo. Hadi bunu bir test edelim. Evet gerçekten de bu efsanemiz doğruymuş. Peki acaba iki farklı eşyayı aynı anda tutabilir mi? Şimdi birazcık elmasım koyuyorum ve ardından altınımı koymayı deniyorum. Yok maalesef koyamıyoruz bu efsanemiz yanlış Görünüşe göre artık Minecraft'ta zamanı hızlandırabiliyormuşuz Tamam şimdi eğer çete şu komutu yazarsak Bakalım Gerçekten de zamanı hızlandırdık hareketlere bakın Sanki herkesin acelesi varmış gibi Tamam peki ya acaba zamanı yavaşlatabilir miyiz Çete yine şu komutu deniyoruz Bir yapalım ve Evet gerçekten de şu an zamanı baya bir yavaşlattı Slow motion'da yürüyorum ve hareketlerim de aynı şekilde Oha O efsane anımız doğruymuş. Görünüşe göre bu oyuna yeni eklenen mobumuz bu. Öldürdüğünüz zaman zehirli ok düşürüyormuş. Bakalım doğru mu? Şu an sadece kemik düşürdü. Evet, zehirli oku düşürüyor. Bu gerçekten de doğruymuş. Ayrıca normal ok da düşürüyor. Biliyorsunuz ki bu köpek zırhını köpeğimize giydirebiliyoruz. Peki ya, acaba yavru köpeğimize de giydirebilir miyiz? Deniyorum ve hayır maalesef giydiremiyoruz. Ama bu haksızlık. Lütfen bunun Minecraft'a eklenmesi gerek. Görünüşe göre makaslar köpek zırhını kaldırırmış. Bakıyoruz. Ve evet gerçekten de doğru. Ama bu nasıl oluyor? Bunun hakkında hiçbir fikrim yok. Acaba bu trial spawnerlarını yendiğiniz zaman size ganimet düşürüyor mu? Tam neredeyse bitmek üzere. Abi bir dakika. Ah gerçekten de düşürmüş. Şimdiden anahtarı diye bir şey verdi. ya hepsini öldürürsem ne olur? Evet bundan da bir tane pişmiş tavuk düştü ki iyi bir ganimet mi çözemedim şu an. Peki ya bir trial spawnerını acaba anahtarla erkenden açabilir miyiz? Yani bayağı bir deniyorum ama sanırım işe yaramıyor. Bu efsanemiz yanlış. Eğer bir rüzgar topunu fırlatırsanız sonsuza kadar gider mi? Yani bunun işe yaramasına imkan yok ama deniyorum hadi. Yakalamam lazım. Çok hızlı gidiyor. Şu an bayağı bir gidiyor ve neredeyse bulutların üstüne çıkacak. Eğer bulutların üstüne çıkarsa doğrudur. Aa bulutun içinden geçti ve yukarı çıkıyor. Evet sanırım bu efsanemiz doğru. Acaba rüzgar topu hasar verir mi? Evet gerçekten de hasar veriyor. Sadece... Bir kalp hasar verdiğini düşünürsek pek de fazla değil ama hiç yoktan iyidir. Acaba anahtar bulmak yerine bu kasayı kazmayla kırarsam ganimet düşürebilir miyim? Şu anda maksimum level verimlilik kazman ve maksimum level'da ganimetim var ki bir şeyler düşmesi lazım mantıken ama birazcık uzun sürecek sanırım. Ve evet kırdım fakat herhangi bir dönüme düşmedi boşuna uğraşmışım. Yani şöyle bir kazmam varken bile bu kadar uzun sürmesi biraz saçmaydı ama hiç sakın denemeyin diye. Görünüşe göre eğer bu armadilloları fırçalarsan kabukları düşüyormuş. Bakalım doğru mu ve evet gerçekten de doğruymuş. Ve görünüşe göre bu armadillo kabuklarını armadillo kaskı yapmak için kullanabiliyormuşuz. Tabii ki kaplumbağa kaskı yapmak için kaplumbağa kabuklarını kullandığımız gibi. Deniyorum maalesef bu efsanemiz yanlış. Görünüşe göre bu trial spawnerlarına istediğimiz mobu koyabiliyormuşuz. Bir tane köylü deniyorum ve evet işe yaradı. Peki domuzu denesek? Evet domuz da işe yarıyor. Peki acaba blaze işe yarar mı? Evet blaze de işe yarıyor. Ortaya çıktı. Görünüşe göre ışık bu trial spawnerlardan mob çıkmasını engelliyormuş. Bakalım doğru mu? Böyle etrafına her yerine iyice meşale koymaya çalışıyorum ki yeterince ışığımız olsun. Aynısını buna da yapıyoruz. Tamamdır. Şimdi hayatta kalma moduna geçti geçtim. Doğru Ah hayır hayır hayır. Maalesef efsanemiz yanlış. Efsanemiz yanlış. Görünüşe göre bu armadilloları örümcek gözüyle çiftleştirebiliyormuşuz. Yani üstüme koşuşlarına bakarsak bence bu efsane doğru ama hadi deneyelim. Evet. Evet. Biraz uzun sürdü ama gerçekten de yavru bir armadillomuz oldu. Bu efsanemiz doğru. Görünüşe göre örümcekler armadillolardan korkuyorlarmış. Deniyoruz. Ve evet nasıl da kaçtıklarına bakın. Gerçekten de koşarak kaçmaya başladılar. Bu efsanemiz doğru. Yalnız yani bir şunun boyuna bakın bir de şunun boyuna bakın. Gerçekten bana bu hayvanın bundan korktuğunu mu söylüyorsunuz? İnanamıyorum ya. Görünüşe göre köpeğimizin zırhını boyayabiliyormuşuz. Maalesef bu efsanemiz yanlış. Sadece tasmasının rengi değişiyor. Zırhının rengi hala aynı ki bunu bence eklemeleri lazım. Görünüşe göre bu trial spawnlarını kırabiliyormuşuz. Hadi bunu test edelim. Bir dakika oldu ve şu anda etrafında birazcık kırıklar görebiliyorum. Evet oh Sonunda kırmayı başardım fakat hiçbir şey kazandırmadı ama doğru bu efsanemiz doğruymuş. Acaba fırlatıcı rüzgar topu fırlatabilir mi? Evet deniyoruz. Ve evet gerçekten de fırlatabiliyor. Bu efsanemiz de doğru. Görünüşe göre artık bakır kapı yapabiliyormuşuz. Tamam öncelikle bakır külçesiyle deneyeceğim. Bakır külçesiyle işe yarıyor. Peki ya bakır bloğuyla denesem? Yok bakır bloğuyla işe yaramıyor. Bakır külçesiyle artık bakır kapı yapabiliyorsunuz. Acaba bu oyuna yeni eklenen üretici üretici üretebilir mi? Evet biraz garip oldu ama. Tamam şimdi materyalleri buraya koyuyorum. Demir, redstone, bırakıcı ve çalışma masası. Bir dakika gerçekten de yapabiliyor. Hatta başarım da kazandık. Üreticiler üretici üretiyor diye. Ki <laughs> bu çok acayip ama bu efsanemiz doğruymuş. Görünüşe göre rüzgar topu kullanarak duvar zıplayışı yapabiliyormuşuz. Şimdiden bir ses bu bayağı zor olacak gibi geliyor ama. Oo! Bu sayılır mı bilmiyorum ama bence bu efsanemiz doğru. yapması oldukça zor. Acaba bu rüzgar topu TNT'yi itebilir mi? Tamam bunu yaktık. 3, 2, 1 ve evet. Evet, gerçekten de itebiliyoruz. Bununla çok manyak hareketler yapılabilir. Görünüşe göre kar topları çömlekleri kırıyormuş ve deniyoruz. Evet, bu efsanemiz doğru. Ve görünüşe göre yumurtalar da kar topları gibi çömlekleri kırabiliyormuş. Hadi bunu bir test edelim. Ve evet, gerçekten de doğru. Yumurtalar da kırabiliyor. Sanırım bu çömlekler bayağı kırılgan. Görünüşe göre bu biri izler tekne de hareket edebiliyormuş. Şimdi ben hayatta kalma moduna geçeceğim ve ona doğru yaklaşacağım. O da bana saldırdığı zaman o rüzgar topuyla kendini hareket ettirecek. Bakalım doğru mu? Dibine kadar geldim. Evet kendini batırdı oha gerçekten de doğruymuş acaba armadillo'lara olarak kayış bağlayıp da onları evcil hayvanınız olarak alabilir misiniz? E evet görünüşe göre gerçekten de yapabiliyormuşuz şimdi benimle eve gelmek zorundasın görünüşe göre çömlekler huniye eşya aktarabiliyormuş şimdi buraya bir tane sandık üstüne Huni üstüne de çömlek koyacağım ve içine birazcık elmas koyalım bakalım ne olacak bakıyoruz ve gerçekten de işe yarıyor çömlekler huniye eşya aktarabiliyorlar bu efsanemiz de doğru acaba breeze düşman sarı alır mı hadi bunu bir test edelim zaten seni hiç sevmiyordum git buradan bakayım Bakıyoruz. Hayır düşme hasarı almadı. Bu efsanemiz yanlış. Görünüşe göre bakır ampulü redstone'u kırsanız bile kapanmıyormuş. Bunları açalım ve geri kapattığımızda evet gerçekten de açık kalıyorlar. Hatta bana inanmayacaksanız şöyle redstone'ları da kırayım ki size garanti bir kanı sunayım. Evet gerçekten de hala açık kalmaya devam ediyor. Bu efsanemiz doğru. Acaba bu boglar birbirleriyle kapışır mı? Evet buraya bir tane daha koyuyoruz ve görelim bakalım. Sanırım kapışmıyorlar. Bu efsanemiz yanlış. Görünüşe göre rüzgar topu sivri damla taşı hareket ettiriyormuş. Bakalım bu efsanemiz doğru mu? Şöyle kırılır ve evet gerçekten de işe yarıyor. Nasıl lan? Bir dakika bir dakika bunu bir daha denemem lazım. Kıralım ve Evet gerçekten de işe yarıyor. Oha. Bununla gerçekten birilerini çok fena tuzaklar yapabilirsiniz. Görünüşe göre Minecraft'ta yeni özel bir portal eklenmiş. Ve bunu bakır ampul ile yapabiliyoruz. Hemen şöyle portalımızı yapalım. Ve şimdi doğruyu öğrenme zamanı. Hadi bakalım. 3, 2, 1 ve... hani zaten ne bekliyordum ki? Böyle bir şeyin olması baya saçma olurdu. Ama Minecraft lütfen artık yeni bir boyut ekle. Ne olur ya. Sıkıldık be. Görünüşe göre eğer Elytra ile uçarken rüzgar topu kullanırsa Elytra'mız hızlanıyormuş. Bakalım bu efsane doğru mu? Eğer bu doğruysa gerçekten gerçekten editra çok kırık hale gelir. Oo! Tamam bunu bayağı bir denedim ama işe yaradı. Gerçekten de bu efsanemiz doğruymuş ama yapması o kadar zor ki sadece bir tanesini yapmak için 6 dakika uğraştım. Görünüşe göre eğer köpeğimize Jebatleri ismini verirsek zırhı rengarenk oluyormuş. Bakalım bu efsanemiz doğru mu? Şimdi bu isim etiketini Jebatleri yazıyoruz. Daha sonra buna veriyoruz ve maalesef bu efsanemiz yanlış. Köpeğimizin hala normal bir köpek zırhı var. Görünüşe göre eğer bir brize ok atarsanız ve ok size geri sekerse hasar yiyormuşsunuz. Bakalım bu efsanemiz doğru mu? Şimdi bu efsaneyi test etmek için havada böyle bir küp yaptım çünkü burada daha kolay olabileceğini düşündüm. Yani bir şekilde okları kendime çarptırmam lazım. Evet oklar kendime çarpıyor fakat hasar yiyor muyum emin değilim. Hasar yiyorum evet doğru. Evet gerçekten de hasar yiyoruz. Yani bazen hasar yemediğim de oldu ama çoğunlukla hasar yedim. Bu yüzden bu efsanemize doğru diyeceğim. Görünüşe göre moblar bu bakır ızgaranın içinde boğulamıyormuş. Biliyorsunuz normalde moblar kafası bloğun içine kıştığı zaman boğuluyorlar. Fakat bu bakır ızgara olmuyormuş ki mantıklı olur aslında ama deneyelim. Buraya bir tane zombimizi çağırdık. Tamam, buraya pistonumuzu koyduk. Şimdi pistonu çalıştırıyorum. Bakalım bu mı? Evet şu anda tam olarak kafasında fakat hiçbir hasar almıyor ve boğulmuyor. Bu efsane biz doğruymuş. Acaba bu Trial Chambers'taki sandıklar yeterince güzel ganimetler veriyor mu? Tamam, burada bir tane sandık buldum. Aa, bundan da bir şey çıkmadı. Ne oluyor oğlum? Varelin içinden tüf diye bir şey buldum ama çok anlam veremedim. Bu sandıkta Elmas, pasta ve demir buluyor. Tamam bunlar fena değil. Bu sandıkta ne var? Bir şey yok. Burada bir tane var ama bunda da bir şey yok. Sandıkların çoğu boştu. Sadece bir iki tanesinden güzel bir şeyler bulabildim ki bir tanesini biliyorsunuz zaten gizli odada. Ama muhtemelen 1.21 sürümü orijinal olarak daha çıkmadığı için sandıkları boş bırakmışlar. O yüzden buna bilemiyoruz diyeceğiz. Ayrıca 1.21 sürümü 13 Haziran'da çıkacağı resmi olarak duyuruldu. Haberiniz olsun. Eğer bir dünya oluştururken Seed'ine Trial Chamber yazarsanız bir Trial Chamber'ın üstünde de uyumuşsunuz. Yani tam altınızda oluyormuş. Hemen bunu bir deneyelim. Evet, şu an bir dünya oluşturdum. Hemen aşağıımıza bakıyoruz. Yok. Etrafta herhangi bir trial chamber göremedim. Maalesef bu efsanemiz yanlış. Görünüşe göre oyuna yeni eklenen bir komut sayesinde Nether portalından geçiş hızınızı bayağı bir geciktirebiliyormuşsunuz. Şimdi şu aşırı uzun komutu yazmam gerekiyor ve bunu 10.000 yaparsam bakalım işe yaradı mı? Evet, şu anda ekranımda portal var ama hala gidemedim. Yani sanırım işe yarıyor. Şu an başım döndü. Gerçekten de işe yarıyor. Peki ya 0 yapsak? Oo, direkt girebiliyorum artık. Am bu baya hızlı oldu. Baksanıza bir dünyadayım bir nedir'da bir dünyada bir nedir'da hop efsanemiz doğruymuş. Görünüşe göre bu şans iksiri sizi daha şanslı yapıyormuş. Bakalım bu efsanemiz doğru mu? Tamam şimdi burada kendime şans iksirini bastım. Bakıyoruz. Yani çöp fena değil altın elma var O gerçekten çöp ve evet çöp Yani bu efsanemizi yanlış diyeceğim çünkü Baya bir çöp çıktı görünüşe göre Breeze ile Blaze kapışabiliyormuş Eğer gerçekten kapışırlarsa tam Pokemon Savaşı gibi olacak bakalım Breeze'imizi Koyduk Blaze'i koyduk ve Maalesef işe yaramadı yani birbirleriyle Kapışmak yerine benle kapışıyorlar bunun olmaması Gerekiyordu